Ayarlıyorum da çok geliyordu. Bir daha bir konuşur musunuz acaba?
Evet, ses ses deneme.
Hah, 10 numara oldu şimdi. Benim sesim iyi geliyor mu abi?
Evet.
Arkadaşım tanımıyorum.
Ya tamam Demir, sen de hadi uzaklaş.
Demir aranıyor yalnız ha, iki adam öldürmeden falan.
Ben mi komiserim?
Benim kamyon gitti mi şimdi?
Evet.
Ben ne yapacağım?
User joined your channel.
Geldim. Maras yanında Kavala yazıyor, onu silebileceğim.
Tamam, Komiserim.
Tabii abi.
Hadi gidelim çaydaş abi.
Ya bu Demir de aranıyor ha. Demir'i de arandığını söyleyelim de eleman.
Bakar Beyazıt ona ya. Haberi vardır.
Polise de haber vermedi.
Komiserim diyor, çantayı niye istiyorsunuz diyor. Ulan dedim çantanı çok beğendim.
Kamalı komiserim oturur durdurun Kamalı komiserim.
Bir tane su çıkartayım geleyim
Dur dur aracı dur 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 dur. Aracı dur dur. Aa, patladık Abi.
Oha! Oha!
Ne oldu ya?
Yok böyle bir şey.